Başbakan Davutoğlu Eyüp Sultan'da. Dün akşam saatlerinde İstanbul'a gelen ve geceyi Göktürk'teki evinde geçiren Başbakan Ahmet Davutoğlu sabah namazını kılmak üzere Eyüp Sultan Camisi'ne geldi. Burada Davutoğlu'nu İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu, Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın ve AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç karşıladı. Namaz sonrası Eyüp Sultan Türbesi'nde dua eden Başbakan Davutoğlu çıkışta vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Daha sonra Sütlüce'deki AK Parti İstanbul İl Başkanlığı binasında yapılacak olan toplantıya katılmak üzere Başbakan Eyüp Sultan'dan ayrıldı.